Dayı burada istiyor ya.
O aldı. Bir şarkı söyleyeceğim diye masa mı kuruyorsun?
He?
Şey.
Rüşvetle değil ya.
Bak şey, sabah sabah.
Yan tarafa kuralım hep beraber akşam da Muharrem'deyiz abi. Muharrem haftadan sonra.
O da onu bekliyor zaten. 2 haftadır içmiyor, ağzına sürmüyor. <laughs>
Hazır mısın? Son. Bak gel bostana gel vay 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 vay. Gel yar yar yandım. Dile gel destana gel. Leylim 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 leylim. Dile gel destana gel. Leylim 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 leylim. Eğer annen koymazsa vay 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 yar yandım.
Vay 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 vay.
Yalandan hastalan gel. Leylim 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 leylim. Yalandan hastalan gel.
Gel.
Leylim leylim leylim.
Leylim, leylim.
Bayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı.
Ayrı, ayrı, bostan ayrı, bostan ayrı.
Bayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı. İnsanoğlu yaşar mı vay vay, vay vay vay, vay vay yar yandım.
Vay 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 vay.
Kalsa nefesten ayrı, leylim, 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 leylim. Kalsa nefesten ayrı, leylim, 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 leylim. Bayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı.
Bostan ayrı, bostan ayrı. <laughs> Süper. Harika.
Sen hostese verdin mi?
Verdim ben imzaları. He, verdim.
Uçuşun ucunu ona göre ayarlasın pazar.
Yo.